Dünya hiç durmadan değişirken Cumhuriyetimizi, hürriyetimizi, milliyetimizi, vatanımızı sahiplendiniz. Yeri geldi en radikal görüşlere bile tercüman oldunuz. Kimi zaman taraf oldunuz, kimi zaman sözcü. Yıllarca sabah akşam demediniz, çalıştınız. Türkiye'ye hep o bildiğimiz gazeteleri okuttunuz. Tüm emeğiniz için size ne kadar teşekkür etsek az. Ama artık gazeteleri değiştirme zamanı. Gazete Habertürk. Türkiye'nin gelmiş geçmiş tek değişik gazetesi. Biçimiyle, ilkeleriyle gazetecilikte değişim çizgisi. bir Mart'tan itibaren gazeteniz Habertürk.